Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoyu geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoyu geçmeden ipimden ve şişlerimden bahsedeyim size. Bebe yünü kullanacağım. 3 numarada şiş kullanacağım. Evet, modelimizin yapım aşamasına geçelim. Öncelikle ilmek çıkarmakla başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Model 2 ve katlarından oluşuyor. Ben şimdi modeli anlatabilmek için bir miktar ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız tabii ki ona göre ilmeğinizi çıkarmanız gerekecek. Evet, şöyle bir sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. 2 tane daha ekleyelim. 18 olsun. 17 ve 18. Evet, dediğim gibi 2 ve katları. Şimdi buraya bir tane düğüm atıyorum. İlk baştaki ilmeğimin açılmaması için. Buradan şöyle fazlalık ipimizi alalım ve başlayalım. Şöyle ilk sıramızı haroşe öreceğim. İlk sıra olduğu için kenar ilmeğimi de örüyorum. İlk sıramızı şöyle dediğim gibi haroşe örüyoruz. Tabii ki siz yaparken altına lastik yapmanız gerekecek. Ben şimdi model anlatımı yapacağım için ilk sıramızı haroşe yaptık. Şimdi bir sıra daha haroşe öreceğim. Daha sonra modeli kuracağız. Burası düz örgü olduğu için hızlı geçiyorum bu kısmı.
Evet, şöyle iki sıra haroşayı ördüm. Şimdi modeli kuracağız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ilmeğimi şöyle düz olarak ördüm. Daha sonra bir tane arttırma yapıyorum. Burada şöyle ilmeklerimizin yönünü düzeltmemiz lazım. Bakın şöyle bu tarafa doğru bakması gerekiyor. Tabii ki bu herkesin ilmek atma şekline göre değişir. Şurayı bir yapalım. İki ilmeğimi birlikte kesiyorum. Sıradaki ilmeği düz olarak ördüm. Tekrar arttırmamı yaptım. Yine bu iki ilmeğimin yönünü değiştiriyorum. Tabii ki ipi benim gibi atanlar için bu yön değiştirme geçerli. Herkesin ilmek atma şekli farklıdır. Onun için ilmekler de farklı taraflara doğru bakabiliyor. Eğer benim gibi ilmek atıyorsanız burada o iki ilmeğin yönünü değiştirmeniz gerekecek. Arttırmamı yaptım. Tekrar bakın şöyle ilmeklerimin yönünü değiştirdim ve bu şekilde ikisini birlikte kestim. Yanındaki ilmeği düz olarak ördüm. Arttırmamı yaptım. İki ilmeğimin yönünü değiştirdim. Şöyle ikisini birlikte kestim. Daha sonra sıradaki ilmeği düz olarak ördüm. Arttırmamı yaptım. Yine bu iki ilmeğimin yönünü değiştiriyorum. Ve ikisini birlikte örüyorum. Devam ediyoruz. Evet, ikisini birlikte ördük. Sıradaki ilmeğimizi düz olarak ördük. Bu da kenar ilmeğim. Başlarken burada arttırma yaptığım için sonunda yapmıyorum. Eğer yaparsak ilmek sayımız artmış olur. Şu anda yine ilmek sayımız 18. Eğer bu tip modellerde ilmek sayınızı karıştırıyorsanız sıra geçtikten sonra ilmek sayınızı sayabilirsiniz. İlmeklerinizi sayabilirsiniz daha doğrusu. Kenar ilmeğimi şöyle örmeden aldım. Burada hiçbir işlem yapmıyoruz. Sadece bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Yani modelin arka kısmında herhangi bir işlem yok. Sadece ilmeklerimizi ters örüyoruz.
İlk sıramızı örmüş olduk bu şekilde. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi şöyle örmeden aldım. Şimdi burada arttırma yapmıyoruz. Modeli kurarken şunu baz almanız gerekiyor arkadaşlar. Bu ilmekle bu ilmeği şöyle yine yönlerini değiştirmem lazım. Bakın şu tarafa doğru yönlerini çeviriyorum. Şimdi burada arttırma yapmıyoruz. İlk baştakinde bu iki ilmeğimi yine kestim. Şu ilmeğimi de düz olarak ördüm. Şimdi modeli araya kaydırıyoruz. Yani bu göz kısmını şuraya kaydıracağız. Onun için buraya arttırmamı yaptım. Yine bu iki ilmeğin yönünü değiştiriyorum. Bakın bu şekilde yönünü değiştiriyoruz. Arttırmamı yapmıştım. Bu iki ilmeğimi düz olarak ördüm. Sıradaki ilmeği de yine düz olarak ördüm. Bakın model hafiften belli olmaya başladı artık. Tekrar arttırmamı yapıyorum. Bu iki ilmeğimin yine şöyle yönünü değiştiriyorum. Düz olarak ördüm. Sıradaki ilmeği de düz olarak ördüm yine. Arttırmamı yaptım. Yine bu iki ilmeğimin yönünü değiştirdim. İkisini birlikte ördüm. Sıradaki ilmeği düz olarak ördüm. Arttırmamı yaptım. İki ilmeğimin şöyle yönünü değiştirdim. İkisini birlikte ördüm. Sıradaki ilmeğimi yine düz olarak örüyorum. Şimdi yine arttırmamı yapıyorum. Burada şu kenar ilmeğimi değiştirmeme gerek yok. Buradakini değiştirmem yeterli. Şöyle ikisini birlikte örüyorum. Evet, bu sıramız da bu şekilde. Bakın burada arttırma yapmamıştık. Şimdi dip kısmında arttırma yaptık modelimizin. Tekrar modelimin arka kısmındayım. Yine burada hiçbir işlem yapmıyoruz. Bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum.
Modelimizin yapım aşaması gayet kolay bir model. Çok da hızlı ilerleyen bir model. Evet, yine bakın. Şöyle modelimiz yavaş yavaş belli olmaya başladı. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi şöyle örmeden aldım. Yanındaki şu ilmeği de düz olarak örüyorum. Daha sonra arttırmamı yapıyorum. Yine bakın bu iki ilmeğimin yönünü değiştiriyorum. Yani şu tarafa doğru bakması gerekiyor. Tekrar söylüyorum, eğer benim gibi ilmek atıyorsanız bu işlemi yapmanız gerekiyor. Ama farklı şekillerde yapıyorsanız, ilmeğiniz zaten bu şekilde oluyorsa buna gerek yok. İkisini birlikte ördüm. Sıradaki ilmeği de yine düz olarak ördüm. Bakın artık model ortaya çıktı. Arttırmamı yaptım. Yine bu iki ilmeğimin yönünü değiştim ve ikisini birlikte ördüm. Sıradaki ilmeğimi düz ördüm. Arttırmamı yaptım. İki ilmeğimin şöyle yönünü değiştiriyorum. İkisini birlikte örüyorum. Sıradaki ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bakın şöyle model iyice belirginleşti. Şöyle kenar ilmeğimi de yine ördüm. Bu sıramızı da bu şekilde tamamladık. Bakın model artık iyice ortaya çıkmaya başladı. Arka sırada yine bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Evet, şöyle bir sıra daha birlikte yapalım. Daha sonra ben modeli büyük bir parçada denemiştim. Onu göstereceğim size. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yine bakın şu ilmeklerimin yönünü değiştiriyorum. Yönünü değiştirdim. Daha sonra bu ikisini birlikte kesiyoruz.
Sıradakini de örüyorum. Bakın üçünü ördük. Şimdi burada arttırmamı yapacağım. Arttırmamı yaptım. Yine bu iki ilmeğimin yönünü değiştirmem gerekiyor. Ve ikisini birlikte örüyorum. Sıradaki ilmeği de yine düz olarak ördüm. Arttırmamı yaptım. İki ilmeğimin şöyle yönünü değiştirdim. Düz olarak ördüm. Tekrar sıradakini ördüm. Arttırmamı yaptım. İlmeklerimin yönünü değiştirdim ve ördüm. Sıradakini düz ördüm. Arttırdım. İki ilmeğimin tekrardan şöyle yönünü değiştirdim ve düz olarak ördüm. Buradaki ilmeğimi yine düz olarak ördüm. Şimdi bakın burada arttırma yapmamıştık. Onun için burada arttırmamızı yapmamız gerekiyor. Arttırmamı yaptım ve kenar ilmeğimi düz olarak ördüm. Evet, model ortaya çıktı. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Şöyle açalım. Ben şimdi modeli büyük bir parçada denemiştim. Onu göstereceğim size. Bu da kamera arkasında denemiş olduğum büyük parça. Bakın modelimiz bu şekilde. Çok şık bir model. Yapım aşaması da çok kolay. Şöyle arka kısmını da göstereyim size. Bu da birlikte örmüş olduğumuz küçük parça. Şimdi bu modelden ne yapabilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modeli etol şal yapımında kullanabilirsiniz. Yine yazlık bluzlarınızda kullanabilirsiniz. Ben bebe yünüyle ördüm. Dilerseniz koton iplerle, yazlık iplerle de yapabilirsiniz. Yine yelek yapımında kullanabilirsiniz. Dediğim gibi yazlık bluzlarda kullanabileceğiniz çok kullanışlı, çok da kolay bir model. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.